Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine bir peyzaj mimarlığı videosuyla karşınızdayım. Bugün bu videoyu açma sebebim öncelikle vizelerimiz bitti. Finallerimizde nasıl daha iyi notlar alabiliriz? Derslerimizi ne kadar daha iyi yapabiliriz? Çünkü uzaktan eğitim dönemindeyiz ve şu anda ortalamalarımızı iyi yapmazsak eğer zaten özgün öğretimdeyken de çok iyi yapamayız diye düşünüyorum. Uzaktan eğitimin zorlukları olduğu gibi kolaylıkları da çok fazla bizim için. O kolaylıklarını yapabilmemiz, yani bu uzaktan eğitim dönemini avantaja çevirebilmemiz açısından bizim için önemli bir dönem içerisindeyiz arkadaşlar. Öncelikle vizelerde hangi dersleriniz kötü geldi? Ben birkaç tane arkadaşın yorumunu gördüm ama hepinizin yorumunu merak ediyorum. Hangi dersler iyi, hangi dersler kötü veya çoğunlukla hangi derslerde sorun yaşadınız, onları çok merak ediyorum. Öncelikle başlayalım. Çoğunluğumuz maalesef ki teknik resimde sorun yaşamış. Peyzaj teknik resmi dersinde. Akdeniz Üniversitesi'nde Selma Hoca veriyor dersi birinci sınıflar için. Selma Hoca aslında kolay, yani çok zorlamıyor öğrencileri ama hepsini öğrenmelerini bekliyor. Kısa bir süre içerisinde öğrenmelerini bekliyor. O yüzden biraz zorlayıcı olabiliyor. Kendimizi geliştirebilmemiz açısından o da hani ben bir defa anlatıyorum, siz 3 defa, 4 defa, 5 defa tekrar edin ki öğrenin diye bir düşünce içerisinde olduğu için zaten her durumda arkadaşlar, yani hocaların anlattığı şekliyle yetinmemiz çok mantıklı değil. Çünkü zaten değişen gelişen bir dünyadayız ve sürekli olarak kendimizi geliştirmemiz, yenilememiz gerekiyor. Bilmediklerimizi hemen öğrenmemiz gerekiyor ki başkalarına yetişebilelim. Bunun için arkadaşlar teknik resim dersinde problem yaşamamızın sebebi zaten havada kalması birçok şeyin. Hani bir derste, iki derste, belki üç derste görüyoruz ama sonrasında nasıl çizebileceğimizi bilmiyoruz. Bir arkadaşımız şöyle bir yorum yapmıştı, işte hocalar çok basit mesela, çok basit çizim üzerinden anlatım yapıyor, sonra bize çok zor bir çizim veriyor. Arkadaşlar bunun sebebi hani hocalar çok haklı demek istemiyorum ama bunun sebebi bizim kendimizi geliştirebilmemiz. Nerelerden, mesela nerelerden araştırma yapıp ne bulabileceğimizi görmek istiyorlar. Ne kadarını anladık, ne kadarını üstüne biz kattık, böyle bir çizim oluşturduk, onu görmek istiyorlar. Yalnızca hocaların anlattığı kadarıyla bir çizim yapamazsınız zaten. Kendinizde, yani biraz kendi anladığınızı, kendi bildiğinizde içerisine aktarmanız gerekiyor ki bir farkınız olsun o sınıftaki diğer öğrenci topluluklarından.
Onun için arkadaşlar eğer önünüzde bir çizim varsa, bir ödeviniz varsa bu ödevi öncelikle hocanın anlattığı şekliyle bir anlamaya çalışın. Anlamadıysanız etrafınıza sorun, öğrenin, nasıl yapıldığını bulmaya çalışın. İnternet muhteşem bir şey arkadaşlar. Yazdığınız her şeyi bir tek kelimeyi dahi binlerce şey çıkartabiliyor karşınıza. Bunu avantaja çevirip kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir nimet internet bizim için. Yani biraz üzerine katarak çizimlerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor ki diğerlerinden bir farkınız olsun dediğim gibi. Teknik resimde hangi ödevlerde zorlanıyorsunuz? Çoğunluk kesit çizmede zorlanmış. O yüzden 3 tane kesit videosu attım arkadaşlar. Zorlananlarımız vardı diye. İsoips Akdeniz'in son ödeviydi. Aynen, peyzaj teknik resmi dersinin son hafta ödeviydi. İzoipsi bulunan arazinin kesitini alma ödevi. Arkadaşlar o videoyu tekrar incelediğimde sanırım bir yerde ben fazladan almışım o 50'yi mi 60'ı mı öyle bir şey. Yani tam olarak benimki gibi bir görsel çıkmıyor sizinki. Biraz daha farklı bir görüntü çıkıyor. Benimkine benzetmeye çalışmayın. Yani benimkine bakıp da aa ben yanlış yaptım demeyin. Sizinki de doğru olabilir. Çünkü ben sanırım birkaç yerde bir sıkıntı yapmışım. Birebir görseli çıkartmamıştım. Kendi elimle çizmiştim. O yüzden bazı hatalar çıkmış olabilir son görselde. Onu da şimdiden söyleyeyim. Yani ödevleri sonra yanlış yapıp atmış olmayın. Başka ne diyecektim? Ben bana atılan ödevler üzerinden tekrardan video çekmeye çalışıyorum. İşte hangi ödevde yardımcı olabilirim diye. Çoğunluğumuz kesitte problem yaşıyordu. Birkaç tane kesit attım. Eğer hala problemleriniz devam ediyorsa yorumlar kısmına lütfen yazın. Videoların yorumlar kısmına yazarsanız ben de hangi videonun altına yazarsanız işte kesitle ilgili problem yaşıyorsanız kesitin altına yazın. AutoCAD'le ilgili yaşıyorsanız AutoCAD'in altına yazın. Ben de o şekilde o videoların altını inceleyeyim. Size tekrardan dönüş yapabileyim. Instagram'a çok sık giremiyorum. O yüzden Instagram'dan atılan mesajları sürekli olarak cevaplayamıyorum. O yüzden yorumlar kısmına yazarsanız daha iyi olur. Yorumlar kısmına iletişime geçerim sizinle. Başka zorlandığımız başka bir konu arkadaşlar ölçekler. Ölçeği ve ölçeklendirmeyi yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Zaten çok yeni bir terim olduğu için de aslında çok yeni bir şey olduğu için çok oturtamıyoruz kafamızda ölçek sistemini. Ama şöyle düşünün, 1 metre dediğimiz 1000 santimse 1000'i bölün, 100'e bölün. İşte 1 bölü 100 ölçekle çizecekseniz 100'e bölün. 200 ölçekle çizecekseniz 200'e bölün. 250'de çizecekseniz 250'ye bölün. Zaten 100 var, 200 var, 250 var, 500 var. Öyle 50 var.
Şöyle düşünün arkadaşlar. Alttaki sayı ne kadar küçülürse çizim yapacağınız alan o kadar büyüyor. Yani 50'de kocaman bir alan çizmeniz gerekiyor. 500'de daha küçük bir alan çizmeniz gerekiyor. Öyle düşünebilirsiniz. Yani bildiğin bölme işlemi yapıyorsunuz. Metreyi santimetreye çeviriyorsunuz ve hangi ölçekte çiziyorsanız ona bölüyorsunuz. Zor değil. Ben inanıyorum, halledersiniz. Zor değil arkadaşlar, çözersiniz. Bir problem olmaz. Başka ne de zorlanmışlar? Bu 3 boyutlu da zorlananlar var. Bir cismin 3 boyutlu görselinin işte ön görünüş, sağ, sol, alt, üst görüntülerini tek tek çizildiği böyle 6 bölmeli bir çizim vardı. O çizimde zorlanan arkadaşlar olmuş. Bana dönüş yapanlar olmuş. Onları da eğer bir AutoCAD bilginiz varsa veya işte bir görselin 3 boyutlu halini görebiliyorsanız, ne bileyim internette var öyle fotoğraflar var, videolar var. İşte 3 boyutlu görselin kesitini çizme, görünüşlerini çizme falan diye videolar var. Onları açıp izleyebilirsiniz. 3 boyutlu bir görsel bulduğunuzda bu görselin de işte her bölmesini rahat bir şekilde görebiliyorsanız oturup bunun da çizimini yapabilirsiniz. Size önerebileceğim tek şey arkadaşlar, bol bol alıştırma yapın. Yani bir şeyi öğrendiğiniz haliyle kalmasın. Çünkü öğrendiğimiz haliyle kaldığında havada kalıyor. Bilmiyoruz. Üstüne bir şeyler eklememiz gerekiyor ki bir otursun yerine. Artık öğrenelim, onu tam anlamıyla öğrenelim. Bu birinci sınıfların üzerinde o kadar durmamın sebebi arkadaşlar temeli oluşturuyor bu birinci sınıf dediğimiz dönem maalesef ki. Birinci sınıfta eğer yeteri kadar bilgi edinemezsek ikinci sınıfta özellikle proje derslerinde ciddi problemler, ciddi sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Şu dönem belki çok fazla bölümle alakalı dersiniz olmayabilir ama ikinci dönem gerçekten tam manasıyla bölümü kavruyorsunuz. Yani bölümün içerisine girmiş oluyorsunuz. O bütün Türk dildir, inkılaptır, İngilizcedir öyle dersler tamamen çıkmış oluyor hayatınızdan. Yalnızca bölüme ait bölüm dersleri, yani en çok zevk aldığımız dersleri kalıyor. Bu dersleri en iyi şekilde verirseniz de en iyi şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Umarım okullar açılır ve yüz yüze eğitim devam eder. Yüz yüze eğitimde daha keyifli oluyor çünkü bu dersleri işlemek. O yüzden arkadaşlar lütfen her ne öğreniyorsanız en iyi şekilde öğrenmeye çalışın ki çünkü tekrardan dönüş yapamayacaksınız o döneme. Teknik resim görüyorsanız tekrardan teknik resme dönüş yapamayacaksınız. Mesela ikinci sınıfa geçtiğinizde proje dersinde hocanız sizden bir kesit çizmenizi istediğinde sizin birinci sınıfta teknik resimde bunu öğrenmiş olduğunuzu varsayarak devam edecek. Üzerine sürekli bir şeyler ekleyerek devam ettiği için siz eğer birinci sınıfta tam olarak temelinizi oluşturamazsanız 2'de, 3'te, 4'te maalesef ki bunu devam ettiremiyorsunuz. Hep eksilerle devam ettiğiniz için tam olarak istediğiniz noktaya bir türlü varamıyorsunuz. O yüzden ne yapıyoruz?
Daha işin çok başındayken sıkı tutuyoruz. O yüzden birinci sınıflar önceliğim arkadaşlar. Meslektaş deyince tabii ki de hepiniz aklıma geliyorsunuz ama birinci sınıfları daha çok seviyorum. Çünkü onlar sanırım daha çok farkında, daha çok istiyorlar. İşte bu bölümde iyi olmak, bu bölümde kendini geliştirmek, en iyi şekilde başarmak ve sanırım ufku daha açık birinci sınıfların hayal güçleri <laughs> çok gelişmiş durumda. Nasıl hayal güçleri çok gelişmiş durumda? Şöyle anlatayım. Şimdi ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta artık olayın tam olarak içerisine girdiğiniz için işte iş bulmalıyım, çalışmalıyım, nasıl yapayım, işte şundan çizim alayım, şunun projesine bakayım, bak bu güzel yapmış, ben buna kopya çekeyim gibi bir muhabbete dönüyor olay maalesef ki. Ama birinci sınıflarda ben kendim yapayım, öğrendiğim şekliyle yapayım, en iyisini öğreneyim düşüncesi daha hakimken, ki bu şekilde lütfen devam edin dördüncü sınıfa kadar. Hep kendinize ait bir çizginiz olsun arkadaşlar. Her mimarın olduğu gibi sizin de bir imzanız olsun. Asla bu çizgiden vazgeçmeyin. Her zaman bir farkınız olsun ki diğerlerinden bu iş hayatınızda da bu şekilde öne çıkmanızı sağlasın. Eğer diğerleriyle aynı olursanız, diğerlerinin bir kopyası olursanız diğerlerinden bir farkınız kalmadığı için hayatta da çok başarılı olamazsınız. Onların izinden devam etmiş olursunuz. Kendinize ait bir çizgi oluşturun. O çizgide devam edin lütfen. Şimdi başka ne diyordum? Evet, birinci sınıf derslerine özen göstermemiz gerektiğini söylüyordum. Başka peyzaj mimarlığa giriş dersinde zorlanan arkadaşlarımız varmış. Yine Akdeniz'de okuyorsanız Meryem Hoca veriyor. Meryem Hoca çok tatlı, anlatan, muhteşem bir hoca. Yani büyük ihtimalle bu videomu izleyeceğini çok zannetmiyorum ama eğer izlerse gerçekten çok sevdiğim bir hoca kendisi. Ben peyzaj mimarlığa giriş dersinde zaten peyzajı sevmeye başlamıştım. Şöyle ki işte başkaları ne yapmış, zamanında neler yapılmış, işte ilk peyzaj mimarımız kimdir, ilk peyzaj bölümü nerede açılmıştır gibi konular üzerinde duran bir ders içeriğinden bahsediyoruz. Bu derste eğer düşük aldıysanız büyük ihtimalle ders notlarına tam anlamıyla çalışmamışsınız demektir. Çünkü Meryem Hoca genellikle işte enleri sorar. İşte ilk peyzaj mimarımız kimdir veya ilk nerede açılmıştır, ilk bölüm nerede kurulmuştur gibi. Onları soruyor olabilir. Çukurova mezunu olduğu için Çukurova'ya dair çok soru sorabiliyor.
Eğer ikinci sınavında yani finalinde bir not istiyorsanız benden veya bir kopya, bir ipucu istiyorsanız bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Çukurova üzerine gerçekten güzel duruyor ve Akdeniz, bu sizin sunum yapmanız gerekiyor şimdi. Akdeniz öğrencileri varsa aranızda beni şu anda izleyen, sizin şu anda sunum yaptığınız sunum nasıl oluyor onu da kısaca anlatayım ki çoğunluğunuz bu şekilde yapacak çünkü. Bulunduğunuz il, ben mesela Malatyalıyım. İşte Malatya'yı anlatın demiş. Siz kısaca Malatya'yı anlatıyorsunuz. Malatya'nın peyzajını anlatıyorsunuz aslında. İşte dağlarıdır, işte yeşilidir, hangi bitki türleri vardır falan filan diye, doğal güzellikleri nelerdir diye güzel bir sunum hazırlıyorsunuz ve bu sunumu derste sunuyordunuz. Şu anda slide olarak büyük ihtimalle slide olarak göndereceksiniz ya da Teams üzerinde sunum yapacaksınız hocaya karşı. Çok bilemiyorum ama bu sunumlar içerisinden diğer arkadaşlarınız size soru sorarsa siz bu sunum yaptığınız esnada o soruları bir yere not alın. Veya size Meryem hocacığımız bir soru sorarsa o soruları da lütfen not alın. Çünkü zaten final dediğimiz şey bunlardan ibaret. Genellikle bunları soruyorlar size. Kendi sunumunuzdan, arkadaşlarınızın sunumundan ne öğrendiniz, ne gördünüz, hoca hangi konular üzerinde durdu. Keşke okulda olsanız da hocanın tahtaya yazdıklarını deftere geçirin, hoca tahtaya yazdıklarını soruyor diyebilsem. Ama böyle bir imkanımız yok. O yüzden Meryem Hoca'nın ağzından çıkan her şeyi yazabilirsiniz. Her şey soru olabilir çünkü. Öyle. Bunun haricinde çoğunluklu olarak Akdeniz'i soruyor tabii ki de. Çünkü ilk sunum Akdeniz oluyor arkadaşlar. Akdeniz bölgesi, Akdeniz doğal bitki örtüsü, Akdeniz yaşamı falan filan. Akdeniz'e dair düşünebileceğiniz her şey. O sunum içerisinde geçen, yani Meryem Hoca'nın size anlattığı sunum içerisinde geçen Akdeniz'e dair her şeyden soru çıkabilir. Birçok yere değiniyor. Özellikle birkaç defa üzerinde durduğu, birkaç defa anlattığı yerler varsa buraları lütfen altını çizin, yazın bir yerlere. Bunları kesinlikle soruyor. Eğer bu dediklerimi yaparsanız arkadaşlar 100 alırsınız. Yani A ile geçersiniz <laughs> diye düşünüyorum. Yani A olmasa da belki B ile geçersiniz. <laughs> Ama geçersiniz arkadaşlar. Düşük almazsınız. Merak etmeyin. Başka, başka, başka. Şimdi belki başka üniversitede olanlar diyecek neden sürekli Akdeniz anlatıyorsun? Arkadaşlar keşke başka bir üniversitede de okusaydım da başka üniversitelerde anlatsaydım size ama Akdeniz'de okuyorum. Şimdi hemen kendimle ilgili bir şey de araya sıkıştırayım. Sonra devam edeceğim. Arkadaşlar bu sene Farabi yapmayı düşünüyorum. Farabi ile ilgili video gelecek. Ama öncelikle ben başvuru yapayım, başvuru sürecini göreyim. Ondan sonra sizinle paylaşayım istiyorum. Bilmediğim bir şeyi anlatamıyorum çünkü.
Farabi yapıp Ege Üniversitesi'nde bir sene eğitimime devam etmek istiyorum. Bunu neden istiyorum diye soracak olursanız arkadaşlar, her zaman Ege benim için bir öncelikti. Hani hep Ege'de okumak istemiştim ama maalesef olmadı, kısmet değilmiş. Baktım uzaktan eğitim dönemindeyiz. Hani eğer seneye de uzaktan eğitim döneminde devam edersek Farabi başvurumu yapacağım. Farabi başvuruları Şubat gibi başlıyor. Yani ne zaman oluyor? Tatilden sonra sanırım. Aynen, sömestrden sonra başlıyor diye biliyorum. Ben zaten bunların tarihlerini, videolarını sizinle paylaşacağım. Farabi, Erasmus, Mevlana, bunların hepsini tek tek videosunu paylaşacağım. Hiçbir sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Oturup da ben ne yapacağım, ben Farabi yapmak istiyorum, ben işte çap yapmak istiyorum falan diye düşünüp de nasıl yapacağım diye oturup kara kara düşünmeyin. Bunların hepsini ben sizin yerinize araştıracağım, öğreneceğim, sizinle paylaşacağım. Siz derslerinize odaklanın, güzel ortalamalar yapın yeterli. Şimdilik benim için. Çünkü çok tatlı meslektaşlarım olsun istiyorum. Gerçekten yetenekli öğrenciler var. Akdeniz, sadece Akdeniz'i görüyorum maalesef. Akdeniz'i görüyorum ve Akdeniz öğrencileri gerçekten yetenekli öğrenciler. Büyük ihtimal diğer üniversiteler de çok yeteneklidir. Şimdi onların hakkını yemeyeyim. Ama Akdeniz'de de çok yetenekli öğrenciler var. Çizim üzerine özellikle. Başka ne anlatabilirim? Nefesim kesildi, çok konuştum. Ne anlatabilirim size? Başka hangi dersimiz var ki? Peyzaj sanat tarihi dersini birde mi alıyorsunuz? Aynen. Bazılarınız birinci dönem alıyor, bazılarınız ikinci dönem alıyor sanırım. Onu daha önce birkaç videosunu çekmiştim arkadaşlar. İşte Mısır peyzaj sanatı, Mısır bahçeleri, işte Osmanlı bahçeleri falan filan diye farklı bahçe stilleri, bu stillerin işte Çin bahçe sanatı gibi farklı sanatları, farklı bahçe sanatlarını anlatıldığı bir dersten bahsediyoruz. Bizim üniversitemizde ikinci dönem alacaksınız. Akdeniz Üniversitesi'nde ikinci dönem Veli Hoca, Veli Ortaçeşme Hoca, aynen Veli Ortaçeşme bu dersin hocası. Ondan alacaksınız. Çok başarılı bir hocadır ve çok güzel bir anlatımı vardır. Eğer Veli Hoca'dan ders alacaksanız çok şanslısınız arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci sınıfın birinci sınıfın ikinci dönemi. Yani bahar döneminde alıyorsunuz bu dersi.
Çok konuştum. Sanırım anlatacaklarım bu kadar. Hani kaç tane ders alıyoruz ki zaten. Botanik. Botanik üzerine de azıcık konuşayım. Kapatacağım videoyu söz. Botanik arkadaşlar. Botanikte lab muhabbeti var. Çoğunuz laba girmiştir zaten. Laba girmediyse labın mazeretine de girmiş olabilirsiniz. Labın mazereti yapıldı çünkü Akdeniz'de. Botanik nedir? Lab nedir? Botanik arkadaşlar size kocaman bir bitki biyolojisi diye bir bitki biyolojisi mi, bitki fizyolojisi mi diye kocaman bir kitap göstermiştim bir zamanlar. Akdeniz'e gelirseniz birinize vereceğim demiştim. Bir videoda olması gerekiyor. Şuraya falan eklerim bakarsınız. İşte o kitabın içeriği aslında botanik dersi. Botanik dersi zor değil. İki sınav yapıyordu eskiden hocamız. Şu an tek sınava indirdi. İlk sınav dediğim öncelikle yarım saat öncesinde bir sınav yapıyor size. Sözlü 2 soruluk ya da 3 soruluk bir sınav. Sonrasında test sınavınız 20 soru muydu? Sanırım 20 soruluk bir test sınavınız oluyor. Onu yapıyorsunuz. Sonrasında sen kısa sınav gibi, quiz gibi düşünün. O sizin quiziniz olarak geçiyor. Yarım saat önce girdiğiniz normal yazılı sınav. Sonrasında girdiğiniz test sınavı da vize olarak geçiyordu. Şu anda nasıl yaptılar bilmiyorum. Ama farklı bir şey yaptığını çok düşünmüyorum. Büyük ihtimalle aynı sistem devam etmiştir. Vize notlarınız girilmiştir. Lab'a hemen gelmek istiyorum. Lab dediğimiz arkadaşlar bitki inceliyorsunuz. Hangi bitkileri? Aloe vera incelemiştik biz. Soğanı incelemiştik. Soğan dediğim bildiğiniz kuru soğan. Bu kuru soğanın öncelikle dış kısmını inceliyorsunuz. Turuncu bir tabaka var ya en dış kısımda. Onu inceliyorsunuz. Sonra içerisindeki o iç kısmı inceliyorsunuz. Sonra sadece o içerisinde bulunan beyaz zar kısmını alıp onu inceliyorsunuz. Bunların içerisinde farklı modüller, farklı görüntüler var. Bu görüntüleri fotoğrafını çekebilirsiniz. Zaten büyük ihtimalle uygulama dersinde yapıyorlarsa bile siz bunu video olarak gördüğünüz için bu videolar kaydoluyordur sisteme. Oradan bakıp tekrardan inceleyebilirsiniz. Lab sınavına girdiyseniz zaten görmüşsünüzdür ne demek istediğimi ama lab sınavına girmediyseniz, giremediyseniz, mazeretine girecekseniz birkaç tane bitki türü var arkadaşlar. Onları öğrenin. Onları videolardan öğrendikten sonra onlar üzerinde tekrardan işte nasıl çizildiyse mesela basitçe çizimlerini yapın ki aklınızda kalsın. Hücre gibi düşünün arkadaşlar. İşte hücrenin bölünmesi gibi varsayın aslında. Hücre görüntüsü oluşuyor. Çok da farklı bir şey oluşmuyor. İşte çokgen bir hücre oluşuyor veya çarpı şeklinde. Bu genimiz var ya böyle şu şekilde. Onun gibi bir görüntü oluşuyordu bir tanesinde. Sanırım o hatta sınav sorusuydu vizedeki. Öyle şeyler oluyor. Çok hatırlamıyorum arkadaşlar. 3 sene önceden bahsediyoruz.
Ama bu kadar. Yani labda korkacağınız bir durum değil ya. Lab'ı çok kolay geçmiştim ben. Zaten şu anda bir devam probleminiz de yoktur lab'la ilgili. Öyle düşünüyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Botanik hocanız ve lab hocanız birbirinden farklı oluyor. Çoğunlukla farklı oluyor. Botanik dersinize giren hocayla laboratuvar dersine giren hoca aynı olmuyor. Ne kadar dersler birbirinin biri normal hali, biri uygulama hali olsa da. Öyle. Arkadaşlar son olarak şunları söyleyip kapatacağım. Çok az. Yalnızca bölüm derslerine de odaklanabilirsiniz. Zaten diğer dersleri çok rahat yapabiliyorsunuzdur. İnkılaptır, Türkçedir, matematiktir falan. Bunları hiç, hiç katmıyorum araya zaten. Bunları yapın. Bölüm derslerine yoğunluk verebilirsiniz. Kredilerini kontrol edin arkadaşlar derslerin. Genellikle teorisi ve uygulaması, yani 2 saat teorisi, 2 saat uygulaması bulunan derslerin kredileri daha yüksek oluyor. Mesela botaniğin kredisi 5. İşte peyzaj teknik resminin kredisi 4, 4, 5 de olabilir. 4 de ama bizim üniversitede. Peyzaj mimarlığa giriş 3 olması gerekiyor. Bunların kredilerini Akdeniz OBİS'ten, işte artık hangi üniversitedeyseniz arkadaşlar, Ege OBİS olur, Akdeniz OBİS olur, hangisi ise OBS'den, yani Öğrenci Bilgi Sistemi'nden ders kaydınız bulunan bölümden kontrol edebiliyorsunuz kredilerini. Oradan kredilerini kontrol edin ve kredisi yüksek olan dersinizi her zaman daha yüksek tutmaya çalışın. Şöyle düşünün arkadaşlar. Aldığınız notu işte kaça bölüyorlar? 4'e mi bölüyorlar? 4'e bölüp sonrasında kredi notunuzla çarpıyorlar. Yani kredi sayınızla çarpıyorlar. Öyle düşünün. O açıdan ne kadar yüksek bir krediye sahipseniz o kredinin ders yanlış söyledim. Bir dersin kredisi ne kadar yüksekse o dersten aldığınız not o kadar çok etkiler sizin ganonuzu. Öyle çok konuştum. Hatta çok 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 fazla konuştum. <laughs> Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır. Lütfen evlerde kalalım. Kendimize dikkat edelim. Bol bol kendimizi geliştirelim. Kendimizle vakit geçirelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.